Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Instagram beğeni satın alma ve alternatif birçok platformda takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma işlemlerini kolayca nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Sosyalturk nokta com sayesinde hiçbir şekilde şifreniz talep edilmez ve başka hesapları takip etmeniz istenmez. Böylece güvenle kullanabilirsiniz. İlk olarak sitemizde ücretsiz bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Ekranda çıkan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı, aklınızda kalacak bir kullanıcı adı belirleyin. E-posta, erişilebilir bir e-posta girin. Telefon numarası, size ulaşılabilecek bir telefon numarası yazın. Şifre ve şifre onay. Güçlü bir şifre oluşturun ve her iki alana da aynı şifreyi yazın. Formun altındaki tüm kutucukları onaylayın. Tüm bilgileri doğru şekilde girdikten sonra kayıt ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Sitemiz üzerinden sunulan tüm hizmetler bu sayfada. Kategoriler arasından dilediğinizi seçin, aradığınız hizmeti bulun ve binlerce alternatif arasından size uygun olanı seçip sipariş oluşturun. Hizmet seçiminizi yapın. Eğer takipçi alacaksanız kullanıcı adınızı girin. İzlenme veya beğeni almak için gönderinizin linkini ekleyin. Tahmini gönderim süresini ekranda görebilir, detaylı bilgiler için sağdaki açıklama kısmına bakabilirsiniz. Sol menüden bakiye ekle seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ödeme formunda kredi kartı, banka kartı veya havale gibi yöntemlerden birini tercih ediyoruz. Yüklemek istediğimiz miktarı tutar alanına yazıp aktif kullandığımız telefon numaramızı girerek ödeme işlemini tamamlıyoruz. Sitemize üye olup videoya yorum yapan beş kişiye bin takipçi hediye ediyoruz. Ücretsiz takipçi kazanmak için hemen hesabınızı oluşturun ve yorum yapın.